Evet. Gençler ve genç kalanlar. Ya otoban, tam otoban da değil aslında da yani. Şehirler arası yol su seviyesinin altında olabilir mi ya? Yalnız ortam çok iyi değil mi? Evet, bugünkü konumuz Almanya'da şirket kurmak 3. bölüm maliyetler. 1. bölümde neyin ne olduğunu aslında anlatmıştım. İkinci bölümde, acaba şurada oturarak mı çeksem ya? Bak bu mekan da güzel. İkinci bölümde az çok Almanya'daki süreci anlatmıştım. Üçüncü bölümde maliyetler. Peki bu üçüncü bölümdeki maliyetler neleri kapsıyor? Şimdi business planın yazılması mesela bir maliyet aslına baktığınızda. Ama benim tarafta bunu yine kendimiz yaptık. Diğer taraftan Türkiye'den bir danışmanlık almadığımız için bu kalemi de aslında iptal ettik. Sonrasında benim maliyetler hani uçak masrafını vesaireye saymazsam aslında Almanya'da başlıyor. Almanya'daki tarafta en büyük kalem noter ve avukat kalemleri. Avukatı yine hani şans mı diyeyim, kader mi diyeyim, yine uygun fiyatta çözdük. Diğer taraftan çünkü avukat çok dediğim gibi en büyük kalem. Çünkü o şirketin sözleşmesinin yazılması, o şirketin sözleşmesinin aslında notere gitmesi ve oradaki işlemler avukatlık tarafında maliyetleri arttırıyor. Oğlum siz ne biçim sineksiniz lan? Sinek bulutu var şurada. Gözüküyor mu acaba? Avukatlık maliyetleri ne artırıyor doğal olarak? Diğer yandan avukatla beraber bir mali müşavir ya da işte muhasebeci bedeli var. Şimdi o muhasebeci bedeli de ilk kurulum aşamasında var. Sonra aylık olarak zaten vermeye devam ediyorsunuz. Diğer taraftan ofis kiraları var. İşte ben sanal ofis kiraladım. O yüzden sanal ofiste ilerledi. Ama diğer taraftan eğer gerçek bir ofis kiralayacaksanız evet doğal olarak hani onun bir maliyeti var. Ama o aslında şirketin kurulum maliyetinin içine çok da fazla sokmak gereksiz. Şimdi şey tarafında, avukat tarafındaki maliyet en büyük kalem o. Onun bir kurulum maliyeti var ki o işte 1000 ile 2000 euro arasında. Bir de noter masrafı var. O şirketin kurulması, notere gidip gelmesi vesaire. O da aslında aşağı yukarı bu civarlarda. Yani orada 2000, 2, 2 aslında 4000 euro civarında bir maliyetten bahsediyoruz. Sonra işte bu Finanzamt dediğimiz aslında şeye Maliyeye kayıtlar vesaireler var. Onlar da çok büyük bir kalem tutmuyor. Hani tam detayı net olarak hani 123.75 lira diye 75 euro diyemem ama aşağı yukarı 500 euro civarında tutuyor. Yani totale baktığınız zaman Almanya'daki işlemlerin ilk kurulum maliyeti işte 4000 ile 5000 euro arasında tutacaktır. Diğer yandan şirketi kurduktan sonra çok fazla mektup geliyor. O mektuplarda işte gerçekten hani Finanzamt'tan geldiğini iddia ediyormuş gibi şeyler var, mektuplar var. O mektuplara da aldanıp para ödememek çok önemli. Hani şirketi kurduk ve oradaki masraflar tamamlandıysa diğer tarafta bu dolandırıcılardan gelen aslında mektuplara çok da para ödememek lazım. Ödememek lazım. Çok da dediğim hiç ödememek lazım yani. Bundan korunmanın en güzel yolu da aslında bu mektupları muhasebeciye, işte mali müşavire vermek. Avukata da tabii gönderebilirsiniz. Bir problem yok. İkisi de zaten aynı işi yapıyorlar aşağı yukarı. En azından şirketin kurulumunda diyeyim. Aynı işi demeyeyim de beraber çalışıyorlar diyeyim. Sonrasında bunları yaptıktan sonra ama hakikaten güzel ortam ya. Bunları yaptıktan sonra işte yine ufak tefek SGK gibi yerlere kayıtlar var. Ama onlar dediğim gibi çok büyük masraflar değiller. Totalde ilk kurulum aşamasının Almanya ayağı bu. Benim tarafta en azından yaşananlar. Böyle başka aklıma gelen bir şey yok. Yani Almanya tarafındaki masraflar böyle. Türkiye tarafı bu arada şey değil. Eğer oradan buraya gelirken bir danışmanlık firması vesaire tutarsanız tabii ki onları bu kalemlerin üzerine eklemeniz lazım. Ya da o danışmanlık firması size burada başka hizmetler veriyorlarsa onlar da ayrı işler. Dediğim gibi bende danışmanlık yoktu. Böyle. Bir de şey vardı. Çok o aklıma geldi. İHK'nın bir yani işte şirketi İstanbul Ticaret Odası'na kaydetmeniz gerekiyor gibi bir durum vardı. Biz Bayern'de kurduğumuz için. Ona da bir yaklaşık 350-400 euroluk yıllık bir masrafı var. Onu verdik. Ama yine o işte 4000-5000 euro aralığında kalıyordur diyebilirim. Böyleydi. Yine aklıma gelirse başka bir şeyler ya da sizin sormak istedikleriniz varsa hani videonun altına yorum olarak yazarsanız ben tekrar aklıma geldikçe bendekileri de ekler bir video daha oluştururum. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.